Çocukluğumdan beri balıkçılık yapıyorum burada. Ömrüm burada geçti. Benim e, amcalarım, babam hep burada yıllarca buraya girip, limanımız olmadığından buraya girip çıkıyorduk.
Evet.
Ve zamanla ırmağın ağzı bazen kapanıyor, bazen de çok deniz olduğu zaman da ne girebiliyor ne çıkabiliyor.
Evet.
doksan beşte benim amcamın oğlu battı burada. doksan beşte battı, boğuldu. Ve böylece biz liman istemeye başladık. Yıllarca. Yıllarca ama bundan sonra daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü sağ olsun, Allah razı olsun belediye başkanımızdan bize bir liman yapmaya başladı. Yani diyeceğim limanımız çok güzel bir liman oluyor. Allah izin verirse bundan sonra da limanımızdan ağrı çalışacağız.
Öncelikle e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Hilmi Güler Bey'e çok teşekkür ediyorum. E, çalışmalarından dolayı. Ondan sonra bizim için güzel şeyler yapılıyor. E, kendisini tebrik etmek istedik. Teşekkür etmek istedik. E, çok büyük sıkıntımız vardı Melet Irmağı ile ilgili. Daha önce bile belirtmiştik.
Evet.
Ondan sonra çalışmaları geldi, baktı. Bize yardımcı oldu. Teşekkür ederiz. Çalışmalar sürüyor. Liman için çok teşekkür ederiz. Beklediğimiz bir şeydi. Daha önce atıl bir durumdaydı. Ondan sonra kimsenin gelip görmediği yerler. Ama şimdi böyle oldukça güzelleşecek. İnşallah Büyükşehir Belediye Başkanımız sayesinde. Ee, yani bizim için güzel şey. Sevindik. Geldiler, daha önce yine gelmişlerdi. Baktılar. Bize yardımcı olacaklarını söylediler.
Burada e, Orduların yüzde yetmişi bilir. Burada ciddi bir çöp sorunumuz vardı her şeyden önce. Yani e, koku olarak, görüntü olarak e, çok kötü durumdaydı. E, bunun haricinde etraf e, Gelişi güzel ağaçlar, çortlar yani e, bakımsız bir vaziyetteydi. E, sağ olsun Hilmi Bey e, ve Ordu Büyükşehir Belediyesi bu işe el atarak burada ciddi bir çalışma başlattılar. E, çok güzel bir çevre düzenlemesi olacak. E, Ordu'ya e, çok artı katkıları olacak Allah'ın izniyle. Artı bizim için çok iyi çalışmalar oluyor. Biz burada yıllardır e, e, denize çıkmakta sorun yaşıyorduk. En ufak bir e, deniz havalarında burada ırmak ağzı bizim tabirimizde deniz yardığı için, yani dalga olduğu için denize girip çıkmakta zorluk yaşıyorduk. Yani hatta bizden önceki balıkçı arkadaşlarından boğulup ölenler olmuştu. Bir kere bunun önüne geçeceğiz e, liman projesiyle.
Evet.
E, Allah izin verirse. E, aynı zamanda dediğim gibi yani bur- buradaki bu çalışmalar e, ordumuzun güzelliğine, ordumuzun değerine e, oldukça değer katacak. Yani güzelliğine değer katacak. E, şu anda bile yani proje daha başında olmasına rağmen bile görüntü çok farklı. Eski görüntüyü bilenler bilir. Şimdiki görüntüyü bir gelip görseler çok farklı. Güzel anlamda e, çalışmalar yapılıyor.